Pınar başına geldi, bir elinde güğümü, çattı yay kaşlarını, görünce güldüğümü. Bağlamıştı gönlümü, saçlarının düğümü, bilmiyordum bu örgü, acaba, acaba büyü mü? Sordum, sordum nerededir yerin, nedir senin değerin? Yedi kral vurulmuş, ne bu ceylan gözlerin? Hangisine varırsın bu yedi ünlü erin? Şöyle dedi bakarak gözlere derin derin. Kralların taçları beni bağlar büyümü. Orduları açamaz gönlümdeki düğümü. Saraylarda süremem dağlarda sürdüğümü. Bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü.